Doktor Nazım Beratlı. Birçoğumuz onu yazdığı kitaplardan, köşe yazılarından, televizyon programlarından ve verdiği konserlerden tanıyoruz. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olan Nazım Beratlı, 1952 yılında Lefke'de doğdu. Üniversite yıllarından itibaren araştırmaya ve yazmaya büyük merakı olan Beratlı, çoğu Kıbrıslı Türklerin tarihiyle ilgili 13 tane kitap yayınladı.
Tepeden tırnağa
Bir süredir doktorluğa ara veren Nazım Beratlı halen köşe yazıları yazmaya ve müzikle uğraşmaya devam ediyor.
Evet, siz söylüyorsunuz, birlikte söylüyoruz.
1952 yılının Temmuz ayında Lefke'de doğdum. Benim doğduğum Lefke bugünkü Lefke gibi değildi. Benim doğduğum Lefke'de nüfusun çoğunluğu Türktü. Ama ciddi bir Rum Lefke topluluk vardı. Bunun yanında İngilizler vardı, Amerikalılar vardı CMC dolayısıyla. Bir Alman aile vardı aklımda. Alman bile vardı yani. Bir de Yahudi aile vardı.
İlginç bir <laughs> topluluk.
Evet. Ve Ermeniler. Lefkeli Ermeniler. Geçen gün vefat etti Agop amcamız. Lefke'nin sembollerinden biriydi. Benim amcam Lefke çarşısında bir fırını vardı. Eşi de ilginçli bir Rum hanım idi. Tabii eşi onlar kendi gönüllerinde eştiler. Ne kilise kıyıyordu nikahlarını ne cami. Rahmetli diyeyim, ona öyle diyebilirim. Olga, benim hayatımdaki ikinci kadındı annemden sonra, yengem, amcamın eşi. Çocukları olmuyordu herhalde, istemiyorlardı öyle nikahsız oldukları için. Ve bütün çocuk sevgisini bana yöneltmişti. Dolayısıyla çocuklara sevgiyi hisseder. Ben de onu çok seviyordum. Ve ben çarşının gülüydüm şeyde, işte o fırın dolayısıyla. Bir dükkana çıkar, bir dükkana girerdim yani falan. İşte adını aldım biraz önce, işte Agop amca falan. Öyle hitap ederdik. Yani Mesela Varteni teyze, Agop'un annesi. O da böyle çok idollerimizden biriydi. Çok çocuklara iyi davranan falan. Yani biz Türkler, Rumlar, Ermeniler 1952'den 55'e kadar ve hatta 55'in sonrasında da 1958'e kadar orada yaşadık yani. Ve öyle çok büyük sorunlarımız da olmadı işin doğrusu. Hatta bir isim söyleyeceğim. Çünkü Kıbrıs Rumları için çok ilginç gelecek bir isim. Mesela Marcos Dragos heykeli var Baf Kapısı'nda, EOKA'nın kahramanlarından. Lefkeliydi. Ve o dağdayken Giragos Dragos babası Lefke'de çok düzgün bir Türkçe konuşarak ve Türklerle çok iyi ilişkiler içerisinde yaşamaya devam ederdi. 1958'den sonra o artık ne hoşgörü kaldı ne bir şey kaldı yani. Çocukluğum o yıla kadar öyle geçti. Yani 58'de Haziran ayında bir takım olaylar oldu. Rumlar Lefke'yi terk etti. Ermenilerin çoğunluğu gitti. Bir Agop kaldı. Ondan sonra İngilizler zaten 60'a doğru gitmişlerdi falan. Ağır ağır yani Lefke bir o çok kültürlü özelliği ortadan kalktı. Ve sadece Türklerin yaşadığı bir kasaba haline geldi. Bizim de hayatımızda tabii ki kültürel etkileri bunun devam etti. İlkokula 1958'de başladım. Eylül 58. Hemen arkamızda Rum İlkokulu vardı. Resimleri var bende şimdi. Yani biz Haziran 58'de yakmışlar okulu. Biz gittiğimizde orada bir yangın yeri vardı. Yani bir sene öncesine kadar <coughs> özür dilerim, faal olan okulu biz yanık bulduk. Sonra işte 1960 olayları falan biraz rahatladık ve 63 felaketi geldi onun üstüne. Dolayısıyla bizim hayatımız bu iki şey arasında geçti. İki toplumun çekişmesi arasında geçti. Mesela 58'de ilkokula başladığımda şey okunurdu, God Save the Queen ve İngiliz bayrağı çekilirdi. <laughs> 59'da Türk bayrağı çekilirdi ve İstiklal Marşı okunurdu. Yani böyle bir kuşağız. Ve bunun kişiliğimize etki etmemesi mümkün değil tabii. Ben lisenin sonuna kadar hep Lefke'de bulundum. Ortaokulu ve liseyi de Lefke'de okudum. Ve İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesini kazanarak İstanbul'a gittiğimde bu da ilginçtir. Yani Lefke'deki bir lise mezunu Türkiye'nin en yüksek puan isteyen okuluna gidebilmek yalnız değilim yani. O sınıfta birkaç tane Lefkeli arkadaş vardık. Oraya gittiğimde işin doğrusu Aslında bir kültür şokuydu. Bir kültür şokuydu. O yıllar işte tıp fakültesi yılları. Belki hayatımızın çok önemli bir dönemeci. Ben fakülte artı diğer faaliyetler. Çünkü biz 74'te Kıbrıs'taydım ben. Ve bütün o çıkarmayı falan filan yaşadım. Arkasından esir düştüm. 3 ayda Limasol'da esir kampında kaldım. Çıktıktan sonra esir kampından İstanbul'a geri döndük. Bu defa şeyin içine düştük.
Oradaki olayların.
Evet, sağ-sol çatışmasının içine düştük. Ve yapabileceğim en kısa sürede okulu bitirdim. Çünkü siyasi faaliyetlerin içindeydim ve Türkiye'de faşist bir darbenin gelmekte olduğu da belliydi. Önleyecek gücümüz olmadığı da belliydi. Sürekli onu bitirip, fakülteyi bitirip Kıbrıs'a dönmek gibi bir amaç edinmiştim ve onu yaptım. Kıbrıs'a döndüm ve darbeyi ben Kıbrıs'ta şey ettim, yaşadım Türkiye'de olan darbeyi. Bir takım arkadaşlarım o olay dolayısıyla hapislere düştüler. Biz yakayı kurtardık işte Kıbrıs'a gelmek suretiyle. Ben hekimliği hangi amaçla seçtimse o amaçla yaptım. Gayet huzurlu ve mutluyum yani o hususta. Ben işte helikopter de alayım diye kadın doğum uzmanı olmalıydım. <laughs> Nitekim ben helikopter falan kazanmadan normal bir doktor olarak hayatımı idame ettirip 25 seneden fazla hekimlik yaptım. Ve milletvekilliğinden sonra emekli ayrılırken meslekten emekli ayrıldım. Çünkü tababet öyle bir iştir ki dikkatinizin yoğunluğunu hiçbir zaman gevşetmemelisiniz. Hele kadın doğum sürekli acilleri olan bir bölümdür da. Ve siz şey hakkınız yoktur. Yoruldum, bıktım deme hakkınız, bugün bakmayacağım <laughs> deme hakkınız yoktur.
Bugün bakmayacağım <laughs> diye.
Eğer bir kurumda hasta kabul ediyorsanız gene en mükemmel şekilde yapmak zorundasınız.
Peki siyaset nasıl oldu hayatınıza giriş siyasetin?
Siyaset bakın ben 1971'de Türkiye'ye gittim. Zaten siyasi bir ortamdan çıkıp gitmiştik. Yani Kıbrıs'ta siyaset her gün peynir ekmektir yani.
Doğrudur. <laughs>
Ha, oraya gittik ve oraya gittiğimizde o dönemin Türkiye'sinde öyle büyük adaletsizlikler vardı ki insan olanın görüp de reaksiyon göstermemesi mümkün değildi.
Yani bugünün Türkiye'si o zaman oranla korkunç ilerlemiş bir ülkedir. Yani çok çok farklı bir Türkiye idi. Gerek düşünce özgürlüğü bakımından, gerek ekonomik bakımdan, gerek sınıf ayrımı, gerek etnik ayrımcılık açısından. Görüp de yani insan olan onlar görüp de bana ne demekte zorlanır. Ağzınızı açıp iki kelime konuştuğumuz andan itibaren de siyasetin ortasında olurdunuz yani. Bir de o yıllar yani 71-68 Fransa öğrenci hareketlerinin hemen ertesi, düşünün daha Fidel Castro genç. Yani o zaman düşünün. Che Guevara popüler. O zaman düşünün. Gençlerin o sol fikirler peşine ve yani sol fikirler aynı zamanda insancıl ve popüler düşüncelerdir de yani. Herkese işte eşitlik, adalette eşitlik, refahta eşitlik falan. Ona katılmamak çok zordu. Öyle benim gibi böyle şey olan insanlar için, sosyal duyarlılıkları olan insanlar için. Ben siyasete 21 yaşında Türkiye'de başladım. Türkiye'de başladım ama şeyimiz gene Kıbrıs sorunu yani siyasi konumuz. Hala aynısını konuşuyoruz 40 sene geçti üstünden. Hala aynısını konuşuyoruz. Kıbrıs sorununu bitirelim. Kıbrıs iki halk barış içinde yaşasın. Kıbrıs halkları birbirine düşman değildir. Gibi bir çizgi ile başladığımız siyaset işte 40 yıldır devam ediyor. <clears throat> Dönüşümde, Türkiye'nin dönüşümde zamanın Sol Partisi CTP içinde bu faaliyetlerimi sürdürdüm. Milletvekilliği meselesi de şeyden geldi. Yani parti Sayın Talat bana teklif etmişti. Seni aday yapsak gelir misin diye. Burada yaptığımız 4 sene milletvekilliği döneminde tatmin olmadım. Bir süreden beri akademiyle ilgilenmeyi, yani gidip gençlerle bilgi ve deneyimimizi paylaşmanın ülkeye daha büyük katkısı olduğu kanaatine vardım. Ve kuzeydeki bir üniversitede hemşirelik bölümünde ders veriyorum. Ders veriyorum. Önümüzdeki yıldan itibaren de full time yapmaya başlayacağım. Part time şimdiye kadar. İnşallah full time'a geçeceğim. Ve Zaten yeteri kadar yayınım, kitabım, şunum bunum var.
Evet, tam da oraya gelecektim. <laughs> Tüm bu yoğunlukların arasında 13 tane de eser verdiniz. Tarihle alakalı, Kıbrıs kültürüyle alakalı. Bunlar nasıl ortaya çıktı? Çünkü bir kitap yazmak bile insanın yıllarını alıyor.
Hı hı. Şimdi ben ta öğrenciliğimden beri, yani lise öğrenciliğimden beri tarihe çok meraklıydım ve çok ciddi tarih okurdum. Kitaplığım Yedidalga'daki evdedir. <laughs> Keşke burada olsa. Tıp kitabından çok tarih kitabı var. Tarih ve felsefe kitabı var. Bir aşamaya gelince bu kadar bilgiyi paylaşmam lazım diye düşünerek başladım yazmaya yani. Bir tabii Kıbrıs sorunu her zaman için su kaldıran bir çorba gibidir.
Doğrudur. <laughs> Çok iyi tanımladınız.
<laughs> Yani ha babam üretirsiniz, her gün bilmediğiniz bir şey öğrenirsiniz, her gün yok işte İngiliz arşivi açılır, bir belge daha çıkar, yok bilmem ne olur. Yok işte güneyde bir arkadaş, bir dost bir şey yazar, alır okursunuz, aa Duruşulis böyle demiş, bilmem ne falan, yeni şeyler çıkar yani sürekli. Veya işte Niyazi Kızılyürek gibi güneyde de kuzeyde de araştırma yapan araştırmacılar bir şeyler yayınlarlar, hep yeni bir şey duyarsınız. Ya siz bir arşivde yeni bir şey bulursunuz ve hiç bitmez yani o konu. Ben Kıbrıs Türklerin tarihini inceleyerek başladıydım. Çünkü 1955'ten itibaren 65'e kadar, hatta birkaç sene önceye kadar bizim genel Türk tarihinin bir parçası olduğumuz, genel Türk kimliğinden farksız Türkler olduğumuz bize ikna edilsin diye o kadar çok tahrif edildi ki Kıbrıs Türk tarihi doğrusunu bilen ve bulanın oturup yayınlaması lazım.
Hı hı.
Çünkü tarihte tahrifat başlayınca iki taraflıdır. Yani biri bir taraftan der ki siz özbeöz soy Türksünüz, hiç şeyden Taşkent'le farkınız yok derken öteki de Türk değilsiniz, Rumluğunuza Müslüman oldunuz.
Hı.
İkisi de ifrattır yani doğru değil ikisi de. Bir yön şey var işte Osmanlı tarihini bilmeniz lazım, o dönemi yargılayabilmek için vesaire. Ve öyle başladım yani. Ve yazdığım kitaplarda Kıbrıslı Türkler arasında büyük etki yaptığı için, yani mesela 5 baskı, Kıbrıs'ta 5 baskı yapan kitap benden başka var mı, benimkinden başka varmıştır da ben bilmiyorum. Yani çok iyi okunan kitaplar ortaya çıktığı için o işi bırakamadım ama gele gele şeye geldim. O edebi kimliğime geldim. Ve başladım işte önce denemeler yazdım. Ondan sonra anılarımı yazdım. İşte Lefke Sevgilim o kitabın adı.
Hı.
Çocukluk anılarımdır. Ondan sonra roman yazıp yayınladım.
Ve en sonunda şu söyledi bana, ya hekimsin biraz hekimlik üzerine bir şey ya. <laughs> Kıbrıs Miskinhanesi diye Kıbrıs'ta cüzzam hastalığının tarihiyle ilgili. Dünya Tıp Tarihi.
Çok güzel tanımlamışsınız.
Teşekkür ederim.
Miskinhanesi diye.
Miskinhane.
<laughs> Harika olmuş.
Dünya Türk Tarihi Kongresi'ne bildiri olarak sundum bunu yani kabul edildi. Kitabında yayınlandı. Kitap olarak da yayınladım ondan sonra. Şu anda ondan sonra kitabım çıktı mı? Bir arada politik kitaplar var arada. Yani işte 13'e varırken. Şu anda da tıbbi makalelerle meşgulüm.
Peki bunca araştırma, bunca ciddi iş içerisinde keyfi, zevkli TV işi benim için en azından öyle. TV'ye de girdiniz siz. Orada da programlar yaptınız. Onu nasıl yakaladınız? O nereden çıktı?
Şimdi o kadar çok davet alıyordum ki televizyonlarda. O kadar çok konuştum televizyonlarda ki kendi programımda yapabileceğimi düşündüm. Ada TV'de Kültür Miraslarımız diye bir program yaptım. Şey olmadı yani böyle hiç milliyetçilikle bağlı olmadan yani kilise varsa orada kilise. Efendim cami varsa cami. Daha sonra Kıbrıs Türk tarihiyle ilgili bir BRT'de program yaptım. Hatta bakın konuştukça aklıma geliyor. En başta da Kıbrıslı TV'de, rahmetli Doğan Harman'ın televizyonunda müzik programları yapıyordum.
Hmm.
Yani o da nostaljik bir programdı. Mesela 1963'lerin, 70'lerin dünya, Türkiye ve Kıbrıs müziği ile ilgili. O ilk onu konu alan bir dizi yapmıştım. Sonra kültür miraslarımızı yaptım. Sonra Kıbrıs Türk tarihi yaptım. Bu macera nereye vardı? En sonunda Akdeniz TV diye Girne'deki bir televizyon kanalında <clears throat> burayı yönetir misin diye teklif aldım. Ve orada müdürlük de yaptım.
Ne güzel.
6-7 ay. Dolayısıyla işte birazcık görüntü yönetmeniyle ilgim var.
Hmm.
Dekor, ışık patlayacak mı, ses patlar mı, fondaki sesler gibi konularda <laughs> duyarlılığım var. O yöneticilik deneyimimden dolayı. Bir süre işte üniversiteye başladıktan sonra televizyonu bıraktım. Köşe yazılarım var, gazete köşe yazılarım var. Kıbrıs Postası'nda yazıyorum şu sıra. O da 40 yıl buldu. Gündelik yazı yazma meselesi.
Müzik aleti çalıyorum demiştiniz çekim öncesi.
Evet. Evet.
Hangi müzik aletini çalıyorsunuz?
Şimdi ben, bizim bir grubumuz var. Herhalde dedik izleyicilerine ilginç gelecektir. Solistimiz Serdar Renktaş'tır. Bateristimiz Teberrüken Uluçay'dır. Bas gitarla benim. Ve Cenk Müderhal'da klarnet. Grup Hoşgörü, çeşitli siyasi görüşlerden bir grup.
Çok güzel.
Ve Grup Hoşgörü topluma şey mesajını vermeye çalışıyoruz. Yani siyasi görüşleriniz farklı olabilir ama dostluklar bakidir. Ve onun dışında dostluklar da olabilir. Hatta böyle güzel işlerle paylaşabilirsiniz dostlarınızla. Orada bas gitar çalıyorum. Gazeteci arkadaşlarla Off the Record diye bir grubumuz var. Orada bas gitar çalıyorum. Ben bir de alto saksafon çalarım. O da ta gençlik yıllarımdan gelmedir. Fakat son dönemlerde nefes diye artık dinleyenler çok fazla nefesiyle ilgili değiller diye onu pek çalamıyorum.
Hı hı.
Evde durur şeyinde, case'inde.
Hı hı.
Ama bas gitar çalmaya devam ediyorum. Şimdi ben tabii bu programı seyreder mi etmez mi bilmem ama Larnaka'da yaşayan bir nasıl söyleyeyim, Rum akrabama diyeyim.
Hı hı. <laughs> Nasıl tanımlayacağınızı düşündünüz.
Ha, evet, selam göndermek istiyorum.
<laughs>
Yanulla'ya. Nasıl Rum akraba? Şöyle, benim amcam bir Rum hanımla, başına söyleyeyim öyle o programın, beraber yaşıyordu. Olga. Nikah yapabilmeleri için kilise amcama Hristiyan olmayı şart koşuyordu. Müftülük de Olga'ya Müslüman olmayı. Ve dolayısıyla kendilerine nikah bulacak, kıyacak ne imam bulabildiler ne papaz bulabildiler. Ve nikahsız yaşıyordular. O tabii daha da beter bir suçtu. Rumların gözünde nasıldı bilmiyorum ama Lefke'de Türklerin gözünde yani amcam bir günahkardı. Sebebi suçu ne? Rum kadın sevdi. Rum kadın sevilir. Yani. Ve
Ne güzel sordunuz. <laughs> Çok trajik komik çünkü.
evet olur, ha, olur değil, Allah Allah. Çıraya aşık oldu. Ha. <laughs> Yani <laughs> Böyle bir mentalitenin adamları biz yani sonuçta. Çocukları yani nikah olmayan çocuk yapmayı herhalde istemediler. Bir evlatlıkları vardı. Adopted daughter. Yanula. Şimdi Yanula ile biz, Yanula benden 10 yaş kadar daha büyüktü. Ama biz aynı evde büyüdük. Yanula bugün Türkçe konuştuğunda Rum olduğunu anlayamazsınız. Yani hala o kadar düzgün Türkçe konuşuyor.
Peki sizin ailede mi öğrenmişti Türkçeyi yoksa?
Evet. Bizim evde. Yani. Hatta kapalı çarşıya gitmiş İstanbul'a ve orada sormuşlar kendine. Pardon, siz Türk Kıbrıslı mısınız? Demişler. O da demiş ki Kıbrıslı doğru bildiğiniz zaman Rum Kıbrıslıyım. Şok oldular diyor öyle söyleyince. <laughs>
<laughs> O kadar düzgün konuşuyor Türkçeyi.
O kadar düzgün. Evet. Çok düzgün bir Türkçesi var. Büyük mutsuzluklar yaşadı işte bu durum dolayısıyla. Yani toplumlar savaşıyor, aileler bölünüyor. O kız mesela, bilmem şimdi nasıldır gelenekler Rum tarafında ama o zamanlar metlama diye bir şey vardı.
Hı.
Yani başlık parasını kız verirdi. Erkek vermezdi.
Hı hı.
İşte amcamlar alsaydı amcam ona başlık metlamasını da verecekti. Her şeyini yapacaktı. Evlendirecek. Çünkü liseyi bitirdi. Artık evlendirmesi falan baş göz etmesi kaldıydı. 60 olayları geldi. Yanında öfkeden kaçmak zorunda kaldı. Ve kimsesiz kaldı. Bir ay mutsuz olaylar yaşadı ondan sonra. Ben 21 Aralık 1963 gecesinden sonra Yanula'yı 40 sene aradım. 40 sene sonra buldum. Frixo Ioannou buldu bana kendini. Çok ilginçtir. Çok yer başvurdum bulayım diye. Bulamadım. Bula bula Nikos Ioannou'nun kardeşi ki ünlü yapacı Nikos Ioannou. <laughs> Yorganis'in en yakınıdır. Polis komutanlığı yapmıştır, istihbarat sorumluluğu yapmıştır Güney'de. Onlar bulabildi bana en sonunda kendini. İş mühimdir yani barışçılar bulmadı. <laughs> Ha.
Çok enteresan.
Barış karşıtı olduğunu varsaydıklarımız buldu en sonunda kendini bana. 40 yıl sonra buluştuk. Resimlerimizi attım, hem çocukken olan resimlerimizi hem de o buluşma günü çekilen resmi attım size. Yani isterseniz kullanabilirsiniz.
Harika bir malzeme, evet.
Çocukluğumda böyle bir şey yaşadım. Yani kız kardeşim gibi bildiğim bir Rum kız yaşadım yani. Ama 63'ten ta işte 2000 bilmem kaça kadar da görüşemedik. Ben numarasını bulduğumda da aradığımda kendini Larnaka'da yaşıyor şimdi. Hello, I am calling from Lefka dediğimde aldığım cevap Nazım sen misin oldu. O düzgün Türkçesiydi.
Hı hı.
Lefka deyince o beni bekliyormuş demek ki yani.
Değil mi? Evet.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Bu önemli bir şey. Yaşadığım yine hayatımda çok önemli başka bir şey var. 1974'te ben esir düştüm. Ve Limasol esir kampında 3 ay yattım. Allah kimseyi esir mesir düşürtmesin, bir de onu söyleyeyim. Rum esirlerin anılarını okuyorum işte, şimdi yayınlanıyor artık. Biz o kadar kötü şartlar yaşamadık. Yani onu itiraf etmekte yarar var. Ne bizde böyle sistematik dayak vardı, ne kötü muamele aranmadığınız sürece yoktu.
Hı.
Aranırsanız vardı tabii.
Hı hı.
Yani gider orada nöbetçiye söverseniz falan, yani veya bir gün aranan insanın başına kötü olaylar geldi.
Hı hı.
Fakat Allah kimseyi iyi muhafızların gözetiminde bile olsa esir düşürmesin.
Tabii.
<laughs> Yani savaş olmasın zaten.